Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hafif, çok lezzetli bir pasta tarifi paylaşacağım. Hem de fırın kullanmadan çok pratik oluyor. İlk öncelikle tabanını hazırlıyorum. Bunun için 2 paket burçak bisküvi kullanıyorum. Bisküvileri iyice rondodan geçiriyorum. Böyle toz haline gelinceye kadar rondodan geçiriyorum bisküvileri. Kekle uğraşmadan, fırınla uğraşmadan çok kolay böyle hazırlayabiliyorsunuz. Çok pratik oluyor tabanını bisküviyle hazırladığımız için. Bu boy borcam içinde 2 paket yeterli oluyor. Şimdi 100 gram erittiğim tereyağını bisküvilerin üzerine döküyorum ve iyice karıştırıyorum. Hiç başka bir kap kullanmıyorum. Böyle borcamın içerisinde karıştırıyorum güzelce. Eğer daha küçük bir borcam kullanırsanız bisküvi miktarını azaltmanız gerekir. Şöyle 1 ya da 1,5 paket kullanırsanız daha iyi olur. İyice karıştırdıktan sonra şimdi düzeltiyorum. Böyle güzelce dağıtıyorum bisküvileri ve tabanı oluşturuyorum. Kaşığın arkasıyla iyice bastırıyorum. Tam böyle kalıp gibi olup dağılmaması için de bir su bardağının arkasıyla böyle iyice bastırmaya devam ediyorum. Bu şekilde dilimlediğinizde dağılmıyor. Böyle her yerini düzeltiyorum. Sonrasında buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında soğumaya bırakıyorum. Böylece şeklini daha kolay alıyor ve muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. Muhallebisi için 1 litre sütü tencereye aldım. İçerisine şöyle 1 su bardağı şeker ekliyorum. 4 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Buğday veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. Şöyle bir yumurtanın sarısını ekliyorum ve hepsini iyice karıştırıyorum ocağa almadan önce. Muhallebisiyle, bisküvisiyle çok lezzetli, çok hafif bir pasta oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi artık muhallebiyi ocağa aldım. Sürekli olacak şekilde karıştırıyorum. Katılaşıp kıvam alıncaya kadar böyle karıştırıyorum. Artık böyle yavaştan kıvam almaya başladı. Bir iki böyle kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve muhallebiyi ocaktan alıyorum. Sonrasında içerisine bir paket vanilya ekliyorum, karıştırıyorum ve şöyle bir 15-20 dakika soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra içerisine krem şanti ekleyeceğiz. Evet, şöyle göstereyim. Artık muhallebimiz soğudu. Daha da böyle kıvam aldı. Şimdi içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. İlk önce şöyle bir karıştırıyorum. Sonrasında mikserle çırpmaya geçeceğim. Böyle karıştırdıktan sonra mikserle yaklaşık 3-4 dakika çırpıyorum. Daha da güzel kıvamlı olması için. Çırptıktan sonra artık muhallebimiz de hazır oluyor.
Kıvamı da tadı da harika bir muhallebi. Hem de yapımı çok kolay. Şöyle hatta kıvamını göstereyim. Sonrasında hazırladığımız bisküvi tabanının üzerine muhallebiyi döküyoruz. Her yerine gelecek şekilde de üzerini düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi hazırlaması çok pratik bir tarif. Hiç el oyalamıyor. Çok kolay hazırlayabiliyorsunuz. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi pastayı dolaba kaldırıyorum. Çikolata sosunu hazırlayana kadar muhallebinin soğuması için dinlendiriyorum. Çikolata sosu için bir kutu kremayı tencereye aldım ve şöyle kenarları kaynayıncaya kadar ısıtıyorum. Çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Kenarlardan kaynaması yeterli. İçerisine 120 gram kadar sütlü çikolata ekliyorum ve iyice karıştırıyorum çikolata eriyinceye kadar. İstiyorsanız yarısını sütlü, yarısını bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu şekilde hepsini sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. İki türlü de gayet güzel oluyor. 5 dakika kadar da çikolata sosun soğuması için dinlendirdim. Şimdi muhallebinin üzerine döküyorum. Ama kesinlikle soğumadan muhallebinin üzerine dökmeyin. Kesinlikle soğumasını bekleyin. Böyle her yerine gelecek şekilde döktüm. Şöyle hafifçe borcamı sallayarak da iyice dağıttım. Şimdi 3-4 saat kadar soğuması ve dinlenmesi için beklettim. Soğuduktan sonra üzerini rendelediğim çikolata ile süslüyorum. İstiyorsanız bir gece öncesinden de yapıp servis edebilirsiniz. Ama en az 3-4 saat dinlendirmeniz iyi olur. Şimdi de dilimlemeye geçiyorum. Daha iyi dilimlemek için bıçağı böyle suyla ıslatırsanız daha iyi olur. Her dilimi kestikten sonra böyle suyla ıslatırsanız bıçağı gayet kolay bir şekilde dilimleyebilirsiniz. Şimdi artık pastayı servis tabağıma alıyorum. Görüntüsüyle tadıyla harika bir pasta oldu. Altında böyle bisküvisi, üzerinde muhallebisi ve en üstte çikolata sosuyla harika bir tarif. Şöyle yakından da göstereyim. Hem de çok hafif oluyor. Dediğim gibi istiyorsanız farklı borcamlarda da hazırlayabilirsiniz ama biraz ölçüleri azaltmanız gerekiyor. Şöyle bisküvisi de hiçbir şekilde dağılmadı dilimlerken de gayet güzel bir şekilde duruyor. Yaz ayları için çok lezzetli, çok hafif bir tarif, hem de çok pratik oluyor. Genelde evdeki malzemelerle hazırlayabiliyorsunuz. Hem de fırın kullanmadığımız için yapımı da çok kolay oluyor. 2 paket bisküvi ile hemen tabanı hazırlayabiliyorsunuz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.